Arkadaşlar, Optik T V'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Ben Ozan.
Ben Mehmet.
Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games beşinci bölümüyle karşınızdayız. Ee, videodayız falan dedik. Video okey falan dediler.
Gel.
Sure falan dediler. Güzel dediler. Team anyone diyorum. Video falan yes diyelim. beş, üç, iki, bir ortaya atlayabiliyoruz.
Atladım.
Bunu açıyordum.
Lan o.
Chest aç, chest aç. Oo! Baya baya şeyim yani. Baya baya setim.
Abi chest'i açamıyorum ya.
Aynen ya, arada kalıyor ya o. Şeylerden çıkacağız şimdi, merdivenlerden. Biz birbirimizi kaybedelim bence.
Arkandayım kanka gel.
Arkamda mısın?
Hı hı.
Tam arkamdasın. Tamam, koşuyorum.
Tam arkandayım diyorum gel.
Bir video izlemiştik. Artık tam arkandayım diyoruz ya. <laughs> Ya insan evladı.
<laughs> Büyümüşüm.
Kanka o isimlerini vermeyelim, belli etmeyelim.
Reklam olsun. Biz onlarla büyüdük.
Aynen.
Arkandayım. Bir şey aldın mı lan?
Aldım setim ben ya. Giy.
Sen de her oyun set oluyorsun ya.
Aynen, ben çabuk chest açıyorum. Ve chestlerin yerini bildiğim için. Şu arkamızdan birisi geliyor mu?
Bilmiyorum.
Set de değilmiş ya, o kadar içinde bir bot.
Kılıcın var mı?
Baltam var.
Tamam hadi gel. Şurada chest arayacağız. Demir bot.
Dur gel sana şey atayım. Bot çizme.
<laughs> Ne var?
O sende de şey var. Aa, bende gitmiş o.
Oha bende item var.
Ha. Aa, bendeki tahta balta gitti.
Bende demir balta var.
Oha, niye gitti benim?
<laughs> Oğlum ben niye her videoda V I P oluyorum?
İtemlerim gitti benim. Aynen. Bazen şans gülüyor ya işte onlara. Şu şeyi de, video şeyini de şuraya alayım.
Gel. Chest bulak hadi.
Ben biliyorum chestlerin yerini, gel sen benimle.
Sen. Ha. Ben ilk defa oynuyorum bu map'i. Daha önce hiç görmedim.
Ben üçüncü defa falan oynuyorum. Eskiden çok yaratmaya sen daha Games.
Geçen ay istediğim map vardı.
Aynen.
Olmadı. Orman map vardı. Ozan öldü.
Şurada chest olması lazım.
Kanka gel.
Hapşuracağım galiba videoda, inşallah chest olur. Kaleler var burada, chest olması lazım. Bir arada böyle saklanmış bir yerde bir chest vardı. Şurası şurada.
Ben şurada var biliyor musun?
Neymiş bakalım.
Nerede?
Oo, burası ortaya gidiyor. Aa, şurada işte. Olmuş.
Ne?
Açabilsem.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Oo, çakmak var. Demir bot.
Oğlum çakmak güzel lan.
Altın pantolon. Deri pantolon. Sen, senin bakayım itemlerine. Ana, ben şuradan yukarı çıkabiliyorum.
Ben yok. Bana
Sarmaşıklardan büyük
Arkamdan
Kanka senin bakayım itemlerine. Oo, senin itemlerin iyiymiş oğlum.
Set mi? Pantolon atayım sana gel.
Dur, bende var.
Ha tamam kanka.
Bakayım ama şeyim yok ya işte.
Dalana dikerim.
Baltam, kılıcım falan onlar.
Ben de de ben de balta var.
Nerede? Nereye gittin lan? Gel. Aa, ağacın üzerinde şey. Ben Ben de oha iki chest var. Bak sen ağacın üzerindekini bulmaya çalış. Ben tarlaya gidiyorum.
Niye
Ben ben de mi? Diamond! Ben niye lan oğlum chest'e koyan oyun adamıyım.
Buradan
Aynen ha. Gel oğlum yanıma. Oraya çıkılmıyor, bence de çıkılmıyor.
Kanka nerede?
Burada su var.
Suyun içinde bir boklar var mı?
Bak şimdi bok var mı? Var, chest var. Oo tahta kılıç. Altın kılıç.
Abi.
Oo iki tane de altın. Üf, yemek sıkıntımız da bitti. Söyleyeyim. Ben şurada deri itemleri boşaltacağım, beni koru kanka.
Tarlada hiç yemek bu da yok mu ya? Oha tarlaya insan bir yemek koyardı. Topluyor.
Kanka sen beni arkadan bir koru.
Neredesin ki? Ha gördüm.
Ben şeyleri koyuyorum. İtemleri boşalttım.
Sen o suyun içinde boğulmuyor musun?
Yok kanka. Oo chest.
Hemen ben şu tarladakini alayım.
Ben de buradaki hemen yanımda. Bakayım ne çıkacak.
Oha!
İki demir, bir çubuk.
Abi gel bana demir kılıç yaptım. Tahta balta buldum ben de bir tane.
Ben ta taş kılıcımız var oğlum. Altın kılıç, taş kılıcımız var.
Gel yukarıdaki şeye gidelim. Kanka chest plate'in var mı chest plate'in?
Gel atayım sana direkt.
Oha sen benden daha çoksun lan. Bana bir tane.
Dur bakayım sana. O, o, sana verebilecek şey. Ve demir vereceğim. Oğlum yavaş atayım. Altın chest plate'in var.
Aynen.
Pantolon yok kanka benim.
Hadi gel yukarı çıkalım. Sen yukarı.
Dur altın kılıç atayım.
Tamam. Onlar
Tamam ben taş kılıç. Oo şuradaki sandığı aldın mı sen tarlanın içindeki?
Ben...
Oğlum almamışsın. İkinci taş kılıç var.
Oha nasıl aldı?
Chestler yenilendi.
Aldı.
Almamışsın.
Hatta içinden bot falan çıktı.
Oğlum almamışsın. Gel tamam gel.
İnsan taş kılıç atsana.
Taş dur atacağım.
Taş kılıç mı daha çok vuruyor demir balta mı?
Tabii ki taş kılıçtır oğlum. Kılıç olur mu? Aa bak ne oldu yok olmasına. Attım tabii. Kaybol.
Ve İkimiz de taş kılıçla vurduk.
Şuraya elime alayım.
Hadi abi şimdi ortaya gidelim, senin demir kılıcı yapalım.
Ya dışarıdan bağırıyor yeter, bağırma amına koyayım ya. İki videodur bağırıyor, videonun içine sıçıyor ya. Kanka bence hiç ortaya gitmeye gerek yok ya. Hiç ortaya hiç güvenli bulmuyorum yani.
Oğlum kılıç yapıyoruz ya.
Peki ortaya o zaman tepeye çıkalım görürüz ortayı. Oo tamam bulduk bulduk. Suyun olduğu yer ortadır kanka zaten biliyorsun.
Aa, aynen aynen. İçinde merdiven var mı?
Bak su çıkıyor buradan. Kanka şuradan direkt buradan çıkıyor. Direkt çimden çıksana.
Uzak oraya.
Niye bu kadar akıyor? Mesela ben sana
Neredesin? Ama
öldü.
ne oldu?
Optical mı öldürdü? Ben öldürmedim ki seni.
Bende de diyor ki ee, seni ben öldürdüm. Tamam. Evet. Şimdi demek ki itemleri bulamıyorum. Kim geldi? Alamadım ya, bulamadım seni. Taner sudan aşağı gitti herhalde.
Neyse üçlüsün zaten. Çakma al kanka ya. Çakmak şeyde çok büyük ihtimalle.
Evet, gitti çakmak. Bir de sende yazdı ki The Optical Killed Optic Fighter yazdı.
Evet evet öldüm.
Ben öldürmedim yani, ben senin önündeyim falan da dedim.
Biz konuştuk. Yanlış server yazdım.
Bir, bir dakika kaldı işte.
İnternetten kaynaklı yapıyorum. Neden internet yok?
Yok oğlum, internet var. Bende de kesildi yani, aynı internetten var. Şurada chest var.
Güzel güzel bir şey mi?
Pasta çok güzel. Tam işime yarar.
İyi altın pantolonu.
Altın pantolon var. Altın çocuk. Aa, burada da var. <laughs> Bu nasıl bir yer lan? Tabi. Abi deathmatch başlayacak lan. Oğlum. Çıkılmıyor.
Boğulma
Lan. Çıkılmıyor oğlum. Ne yaptınız buraya lan?
Ama demir chest. Hadi hadi Allah'ım ne olur.
Kaç kişi var? Beş kişi ama.
Çakmak çakmak çakmak.
Yok oğlum, ne çakma ben bu kılıçla adam gibi dövüşürüm. Allahu Ekber deyip vuracak. Allah Ekber edalarıyla. Ulan orospu çocukları.
Bak.
Ne ananı.
Bak.
O kaçtı. He, he kaçmış. Orospu çocuğu.
Allah abi ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım? Bir kalp vardı, görmedim o adam nasıl taradı.
Bunlar takım.
Üç kişi takım lan.
Dalacaklar şimdi.
Ben ne yapayım? Ben ne yapayım bunda?
<laughs> Ben doluyum belki seni.
Diyor ki Ozan ne yapıyorsun? Ne yapayım?
<laughs>
Söyle hadi, açıkla. Kaç kişiye saldırayım yani?
Videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar, videonun bu videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın, güle güle.